Bu ziyarette özellikle Gazze meselesi öne çıkacaktır. Esasında Türkiye-Mısır normalleşmesinin temel dinamiği Libya meselesi. Libya meselesinde taraflar karşıt pozisyonda olmasına rağmen burada bir inisiyatif geliştirdiler ve bu esasında iki ülke güvenlik kurumları arasında bir irtibatı başlattı ve Libya üzerinde başlayan bu irtibatla zamanla Suriye'ye ve Doğu Akdeniz'e belki yayılması muhtemel bir işbirliği, normalleşme süreci ortaya çıktı. Tabii ilişkilerdeki en önemli sorunlardan biri iki lider, iki ülkenin lideri arasındaki sıkıntılar. Ama esasında bölgesel vizyon açısından bakıldığında paylaşılan çok fazla ortaklık söz konusu. Buna karşılık bu siyasi sorun ilişkilerde normalleşme önünde ciddi bir engel oluşturuyordu. Ama Libya meselesi her ne kadar sorun alanı gibi gözükse de normalleşme için bir zemin açıkçası oluşturdu. Ve Gazze meselesiyle bağlantılı olarak bu savaşın bölgeselleşme riski iki ülkeyi de kaygılandırıyor. Dolayısıyla bunu engellemek açısından iki ülke bir ortak inisiyatif geliştirebilir mi diye bir düşünce söz konusu. Libya'da taraflar karşıt pozisyonda ama Libya'da bir ulusal birlik hükümeti kurulacak ve bir seçime gidilecekse bu ancak Türkiye ile Mısır'ın gerçekleştireceği bir koordinasyonla mümkün olabilir gibi gözüküyor. Dolayısıyla Libya meselesi gündemde olacaktır. Suriye meselesi yine daha önemli ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Mısır lideri Sisi'nin Hindistan'da daha el sıkıştıkları fotoğrafın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye dönüşünde bu Mısır'la normalleşmenin Suriye konusunda önemli, olumlu etkileri olacak diye bir ifade kullanmıştı. Dolayısıyla Suriye konusunda bir ortaklık söz konusu olabilir ama tabii en önemli başlık Doğu Akdeniz meselesi ki Türkiye'nin de bu konuda ciddi beklentisi var. Doğu Akdeniz meselesi konusunda çok somut, yani bu aşamada kısa vadede kararlar alınmasını beklemek biraz fazla iyimserlik olabilir. Ama bu normalleşmenin seyrine bağlı olarak önümüzdeki dönemde Mısır'ın Yunanistan'la ilişkilerini de çok fazla bozmayacak, onları da çok fazla tedirgin etmeyecek şekilde Türkiye ile de bu anlamda bir ortaklık geliştirmesi, bir anlaşma imzalaması söz konusu olabilir. İki ülkenin bölgede birbirine ciddi anlamda ihtiyacı var. Yani bölgede birçok güvenlik meselesi var ve iki ülke de bu güvenlik meselelerinden doğrudan etkileniyor. Özellikle bu Kızıldeniz meselesi Mısır için ciddi bir risk oluşturuyor. Bu Türkiye'yi de ekonomik anlamda yine sıkıntıya sokabilecek bir gelişme. Dolayısıyla bölgede ortaklık yapılabilecek çok fazla konu var. Mısır'ın bu anlamda Türkiye'ye ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Türkiye'nin de Mısır'a bölgedeki bu sorunları çözme konusunda ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu konuda Türkiye'nin atabileceği bazı adımlar karşılığında Sisi yönetiminin de Türkiye ile ilişkiler konusunda Türkiye'yi rahatlatacak, daha yakın işbirliğini götürecek bazı adımlar atması söz konusu olabilir. Bugüne kadar daha çok kurumlar seviyesinde yürüyen normalleşme süreci artık siyasi ve en üst seviyede daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla Sisi yönetiminin ben bundan sonraki süreçte daha Türkiye ile ilişkilere daha olumlu bakacağı kanaati içerisindeyim.